Hemen yeni konuğumuzu davet edelim. Kutlu Karavelioğlu, Makine İhracatçıları Birliği Başkanı. Kutlu Bey, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
Zeynep Hanım iyi akşamlar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi Rusya'yla iş yapan şirketler ana başlığımız. Daha doğrusu şöyle, şirketlerin oradaki gelirlerini Türkiye'ye getirmesi noktasında yaşanan zorluklar. Şimdi Rusya önemli bir makine pazarı. Son dönemde özellikle de bu alanda yaşanan sıkıntılar var. Yani hem askeri alanda hem sivil alanda kullanılan parçalar var mesela ve hani bunların son ana kadar netleşmemesi, bazen son anda netleşmesi, neyin ne olduğunun tam anlaşılamaması gibi sıkıntılardan bahsediliyor, belirsizliklerden bahsediliyor, işitiyoruz. Sorunun boyutu nedir? Siz ne yaşıyorsunuz ve nasıl devam edecek, bu çözümü var mı?
Çok güzel özetlediniz doğrusunu isterseniz. Tabii çifte kullanımlı mallar meselesi bu. Ben kendi makine sektörüm açısından değerlendireceğim.
Hı hı.
Zeynep Hanım, mecbur kalınca her şey tabii silaha dönüşebilir. Yani bu balta gibi çifte kullanımlı tasarlanmaz makineler ama böyle bir istidat vardır. Makineler, sistemler bütünüdür, dekompoze olabilirler. İçinde elektronik var, çipler var, hidrolik sistemler falan filan. Yani bir silahın yapılmasında bozduğunuz makinelerin parçalarını kullanabilirsiniz. Ama bir de insani ihtiyaçlar meselesi vardır burada. Makineler iş yapmak için tasarlanırlar. Muğlaklık dediğimiz şey, evet bir liste var. Var, bu liste 2 senedir var. İçeriği çok dinamik bir şekilde değişiyor. Makine siparişi alıp avansınızı alırken listede olmayan bir makine imalat yapıp gönderdiğinizde bakiyeyi almaya çalıştığınızda listeye girmiş olabiliyor. Şey bu. Ama şöyle özetlemek lazım. Burada adı koyulmamış, resmiyet kazanmamış bir ambargo var Zeynep Hanım. Tabii Birleşmiş Milletler'den geçemez küresel bir güce karşı. Ama Amerikan yaptırımları, Batı da o tarafta, ambargodan daha baskın bir yöntem uyguluyorlar elbette. Çok daha efektif ve sıkı. Çünkü ambargo olunca Irak'tan çok iyi biliyoruz. Bizim ihracatçımız bilir. Devletimiz de çok tecrübeli. İran'dan bilir. Bir insani kanallar açılır. Oraya bazı makineler oraya giderdi. Şimdi bu belirsizlik içinde hiçbir makine gidemeyecek gibi bir durumla karşı karşıyayız. Belirsizlik şu. Bu dinamik liste dediğim gibi öyle büyük riskler oluşturuyor ki paranızı oradan sistemin içinde kalarak legal kanallardan alma imkanınız kalmamış görünüyor. TL, ruble hiçbir şey değişmez. Yani sistemin dışına çıkması gerekir birisinin oraya makine satması için. Bu da elbette kurumsal firmalar için izlenebilecek bir yol değildir. Maceracılar üzerinden belki bu kanal devam eder ama en büyük tabii kayıp burada. Yani Türkiye'nin makine sektörü veya makine sektörünün merkezinde olduğu mühendislik teknolojileri sektörü değil. Asıl Batı'nın kaybı çok daha büyüktür. Çünkü Rusya buyurduğunuz gibi 50 milyar dolarla pandemiden önce dünyanın en büyük makine pazarlarından bir tanesiydi. %50'den fazlasını da başta Almanya, Amerika Birleşik Devletleri, Fransa'dan alırdı. Bir 20 milyar dolar Çin'den, Hindistan'dan alırdı. Şimdi bu tamamen değişti. Batı oradaki bütün tesislerini sattı, geri çekildi. Bayilik teşkilatları, temsilcilikler her taraf boşaltıldı. Çok mümbit bir alan oldu Çin için. Ve bir teknoloji bir ülkeye girdiği zaman bu bir tüketim malı gibi bir fiyatla oradan sökülüp atılamaz. Yani Batı'nın kaybı çok büyük olmuştur. Senede 25 milyar dolar falan değil. Rusya çok büyük kaynaklarıyla, rezervleriyle toplumda bir dönüşüm hedeflemişti. Sermaye oluşturmak, tabana yaymak, dumansız sanayi organize etmek. On binlerce KOBİ kurulacaktı Rusya'da. Bizim hedef pazarlarımızdan biridir 10 senedir. Çok etkin takip ettik. Ana kanallarda, mecralarda, basında kampanyalar yaptık, fuarlarda partner ülke olduk filan. Çok büyük ilerleme sağladık. Geçen senenin sonunda da 3 milyar dolara, 1 milyar dolardan 3 milyar dolara geldi Türkiye'nin makine ihracatı Rusya'ya. Bu şeyde, bilinmezlikler içinde. Ama şimdi bu Ocak'tan itibaren %30 gibi bir geriye dönüş olduğunu görüyoruz. Ama bizim kaybımız olsa olsa işte 3 milyar dolar olur. Batı'nın mühendislik sektörünün bu işi çözmesi lazım. Çünkü madem Çin'e karşı bir mücadele hedeflemişler, çok büyük bir tenakuz var bu işin içinde, öyle söyleyeyim.
Bu kısa vadede çözülecek bir şey gibi duruyor mu?
Kısa vadede çözülecek gibi değil. Çünkü bizim orada yatırımları olan Türk firmalarımız da artık oradaki firmaları devretmeye başladılar. Yani bir 10 sene, mesela Irak'ta nasıl 20 sene kaybetti Türkiye, bir 10 sene kaybedersek biz daha ufak tefek bir sağlayıcıyız, tedarikçiyiz, öyle söyleyeyim. Yakınız, komşuyuz. Toplumsal ilişkilerimiz çok güçlü, liderlerden başlayarak büyük bir sempati var halklar arasında filan. Biz bir yol buluruz elbette. Ama Batı'nın Rusya'dan bu tavır devam ettikçe uzaklaştığını da görmemiz lazım.
Bunun yani bu uzaklaşmanın Türkiye açısından ürettiği yan etki ne?
Şimdi şöyle, bizim <clears throat> dediğim gibi en büyük sağlayıcı Almanya. Şimdi bizim de rakamlarımızı bozan gelişmeler oldu. Yani bu son 2 sene içinde. Batı durmuyor ki. Devletler taraf elbette. Teşvik etmiyorlar. Türkiye'de taraf. Türkiye bu orada kalmış paraların geri getirilmesi için bir şey yapamaz. Bir taraf çünkü. Türkiye tarafsız. Oraya makine ihracatını da destekleyemez. Devlet bir bankasını daha yakamaz Irak'ta, İran'da olduğu gibi. Böyle bir şey beklemiyoruz biz. Risklerimizi biliyoruz. İhracatçılarımız bu riskleri bilerek aldılar. Bu yönde bir talepleri yok. Fakat şunu teslim etmemiz lazım. Ticaret Bakanlığı gerek sahadaki arkadaşlarımız gerek merkezde makine ihracatçılarından bu sorunla yüz yüze olanları, böyle 100 milyon dolarları falan orada kalanlar var.
O kadar güzel ilgilendiler, birebir takip ettiler. Bu mücbir sebebin yarattığı mağduriyeti tespit ettiler filan. Ama bizim ağzımız tabii yandı biraz.
Evet.
Biraz bundan sonra uzak dururuz. Bizim makine ihracatımız 28,2 milyar dolar oldu geçen sene. Rusya en pahalı makinelerin satıldığı bir pazar bütün dünya için. Bizde de %10'u geçmişti. İkinci sıraya gelmişti. Şimdi 3'e geriledi. Amerika'nın arkasına düştü. Biraz Rusya geri çekilir. Ama bu ileride bu kayıpları telafisi en kolay ülke biziz elbette.
Peki.
Onu söylemek lazım. Bakanlığa da şükranlarımı tekrar her vesileyle sunuyorum. Bütün ihracatçı arkadaşlarım adına böyle birebir takipleri falan fevkalade ne söyleyeyim güven verici olmuştur ama tabii şöyle vecibelerimiz var Zeynep Hanım.
Son mesajlarınızı alayım.
Kısacık vereyim. Şimdi kredi kullandık, kapatacağız. Mal sattık, parasını belli bir sürede getireceğiz, bozduracağız filan. Böyle vecibelerimiz var. Burada bir mağduriyet var, mücbir sebep var. Önce bu durumun tespiti, sonra nasıl pansuman yapılır bilmiyorum ama devletin bu konuda yapabileceği çok şey yok. Yoksa alenen bir taraf haline dönüşür. Çok büyük beklentimiz yok ama bu ilgisi bile bizim için önemlidir.
Peki. Kutlu Bey, çok çok teşekkürler katıldığınız için. İyi akşamlar diliyorum.